Değerli izleyenler, sırada kısa başlıklarla hazırladığımız haber turumuz var.
Milli Savunma Bakanlığı sosyal medya üzerinden yaptığı açıklamada Van ve Hakkari hudut hattında görev yapan hudut kartallarımız, İran'dan ülkemize yasa dışı yollarla geçmeye çalışan 4 kişiyi yakaladı. Jandarma ile müşterek gerçekleştirilen operasyonda toplam 185 kilogram uyuşturucu madde ele geçirildi dedi. Türkiye'de 10 farklı ilde bulunan bilim sanat merkezlerinin ortak olduğu Drama ile Öğrenebilsem eTwinning projesiyle öğrenciler farklı drama uygulamalarıyla derslerini daha eğlenceli hale getiriyor. Van Edremit Bilim ve Sanat Merkezi sınıf öğretmeni Tuğçe Tıraş Sağlam'ın da yürütücülüğünü yaptığı proje bünyesinde görev alan öğrenciler, hayal gücü, dramatik oyunlar, işlevsel drama, doğaçlama, etkileşim ile ilgili etkinlikleri Web2 uygulamaları ile birleştirerek gerçekleştiriyor. Sosyal belediyecilik çerçevesinde özel besleme gereksimi duyan çölyak hastalarına yardım elini uzatan Tuşba Belediyesi, hastalara ücretsiz glutensiz gıda ve un desteğinde bulundu. Hasta ve ailelerinin sesine kulak veren Tuşba Belediyesi ekipleri, hazırladıkları paketleri vatandaşlara evlerinde teslim etti. Van'ın Çaldıran ilçesinde durdurulan kamyonun kasasında 250 litre kaçak akaryakıt ele geçirildi. Sakarya Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'ne atanan Van Gençlik ve Spor İl Müdürü Nevzat İnanç, Sakarya Gençlik ve Spor İl Müdürü Arif Özsoy'dan görevi devraldı.